Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. üç günlük bir aranın ardından yine sizlerle birlikteyim. Bugün E T S iki kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi ton süt taşıyoruz. Yükümüzü şöyle göstereyim. Hemen. yirmi ton süt taşıyoruz. İş gelirimiz on sekiz bin iki yüz otuz dokuz euro para alacağız. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yolumuza çıkalım. Gece yolculuğu yapacağız. Hemen F üçten şu şeyi de kapatalım. Hop. Nereden, nereden çıkacağız biz şimdi? Buradan çıkıyoruz, tamam. Kolayca bulduk çıkış, çıkış yerimizi. Evet, şöyle yap, yaptık mı en azından olur. Sizler nasılsınız arkadaşlar?
Sola dönün.
Sağlığınız, saatiniz nasıl? İyi midir? İnşallah iyidir, güzeldir. Sağ, sağlık her şeyden önemli. Aman arkadaşlar, sağlığımıza dikkat edelim. Bir de şuradan bir çıkabilsek ne güzel olur. Şuradan çıkalım da bağlarız biz ya. O yolu aynen bağladı zaten.
Tekrar
sekiz yüz otuz dört kilometre bir yolumuz var. İnşallah kazasız belasız dertsiz bir şekilde yolumuza devam ederiz. Yükümüzü tam parasını alırız. Umarım yani. Gerçi ben her söylediğimde videonun birinde her videomda kaza oluyor. Kaza yapıyoruz. Ufak tefek kazalara ben artık kaza demiyorum zaten.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Video çekmeyi özledim ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Sizlerle konuşmayı, video çekmeyi özledim. Bu arada kanalımız yüz doksan aboneye ulaştı.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Destek olan herkese çok teşekkürler.
Sola dönün.
Destekleriniz benim için çok önemli. İnşallah çok yakında beş yüz aboneye de ulaşırız. Ama ön-, önce bu videoya on tane abone gelir mi acaba? Çok merak ediyorum. İnşallah bir baktığında iki yüz abone olmuş olur.
Sağdan devam edin.
Beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni atıp yorum yazmayı unutmayın. Okuyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. En son videomuza bir yorum gelmiş ama ben kontrol ettim. Hiçbir şekilde yorum yoktu. Hani A T S'den önce bir tane E T S videosu attım saat iki buçuk civarı. Ona bir tane yorum gelmişti. Bir tane yorum gözüküyor ama baktım şey yapamadım. Göremedim o yorumu. Onu görebilseydim ona da cevap, cevap verirdim. Göremediğim için cevap veremedim. Yorumu yazan arkadaşımız kusura bakmasın. Hani cevap vermiyor diye düşünmesin. Herkesin yorumuna elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Sizlerle etkileşim halinde olmaya çalışıyorum. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Kendi tırımız olmadığı için daha gündüz yapıp videoları gündüze çe- gündüz çekemiyorum. Mecburen bazı videolarım gece videosu oluyor. Normalde dinlenme yerinde kendi tırın olsa çek tırını yat uyu içinde gündüze çevir. Ama şu anda kendi tırımız olmadığı için e, onu yapamıyorum. Arkamda yük olduğu zaman da onu yapamıyorum. Çünkü gecikiyor oluyoruz. Hani yük gecikiyor bu sefer. Yük gecikince para kesiyor. Para kesince hedeflediğimiz miktarlarda parayı alamıyoruz. Haydi bakayım aç. Abone olup destek olursanız çok sevinirim. beş yüz abone olmaya çok az kaldı.
Ha, bu videoya on tane abone gelirse iki yüz olacak zaten. iki yüzden sonrası kolay. üç yüz kişi daha oldu mu beş yüz. Al sana beş yüz mis gibi. Ne yapıyorsun önüme önüme geliyorsun? Gerizekalı ya. Tövbe tövbe. Kusura bakmayın. yedi yüz kırk kilometre bir yolumuz kaldı. Evet. Mazotçi. Önümüzde mazotçi var. Mazotumuzu alalım. Yolda kalmayalım. <clears throat> Pardon. Az bir şey gıcık tuttu. Ondan dolayı öyle oldu. Bu videoyu akşama yetiştirmeye çalışacağım altıya. Yetiştiremezsem yarına yapacağım. Yarına yükleyeceğim.
Sorun değil. Yeni rota aranıyor.
Hemen mazotumuzu yükleyelim. yedi yüz kırk kilometre yolumuz var daha. Bu mazot yetmez. Daha iki, iki kere fulleme durumumuz olabilir. Bunun haricinde iki kere, toplamda üç kere fullleyebiliriz. Haydi bakalım yolumuza çıkalım. Aracımız çalıştı. Bismillahirrahmanirrahim. Tekerimize taş değmesin. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı yavaş. Sinyal verdim. Nereye hızlı hızlı geliyorsun? Görüyor sinyalimi, hala geliyor ya. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkürler. Son attığım iki video gerçekten iyi izlendi.
İzleyen arkadaşlara ve beğeni atan arkadaşlara çok teşekkürler. Ayrıca kanalıma abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah sizlerle birlikte sizlerin katkılarıyla hedeflediğimiz aboneye ulaşırız. Adama bak ya. Görüyor sinyal yaktığımı hala diyor gideceğim gideceğim. Al gittin, ne oldu? Bana çarptın. Az yavaşla. Hop önüme kırdı bu da. Ya oğlum niye siz benim önüme kırıyorsunuz ya? Ya ben bu oyuna girmeyi, bu trafik saçmaladı mı, ne yaptın? Kafayı mı yediniz oğlum siz? Kafayı yemiş hepsi ya. Alt tarafı üç gün oyuna girmedim ya. üç günde ne biçim bir trafik? Kafayı yemiş herhalde bu trafik ya. Zaten video harici bilgisayarda vakit geçirmiyorum. Videolarımı çekiyorum. Hemen yüklüyorum. Kapatıyorum. Ondan sonra video video dışı oyun oynamıyorum arkadaşlar. Sonuçta ben bu YouTube işinden para kazanmayı düşünüyorum. Malımı hor kullanırsam, yani bilgisayarımı hor, hor kullanırsam benim elime bir şey, para kazanmak için elimde bir şey kalmaz. O yüzden videolarımı çekiyorum, videolarımı yüklüyorum. Ondan sonra bütün gün kapalı kalıyor bu bilgisayar. Video dışı hiçbir şekilde oyun oynamıyorum. Daha çok televi-, tele-, televizyon, telefon, o şekilde vakiti geçirmeye çalışıyorum. Haydi bakalım. Hayırlı işler olsun size. <coughs> Pardon.
altı yüz elli kilometre yolumuz var. Süre olarak, saat olarak dokuz saat otuz beş dakika bir saat farkı var. Zamanımız var. Bu yükü yetiştirmek için. Tabii ki de bir videoda bu yükü götüremeyiz. Yine iki video, belki üç video olacak şekilde devam edeceğiz. Sıcaklarda bastırdı ya. Allah dışarıda çalışanlara gayret kuvvet versin. Sıcak yerlerde çalışanlara gayret kuvvet versin arkadaşlar. Allah hepimizin yanında olsun. İnşallah. O ne lan kastı? Abo kaza yaptı şimdi. Gerçi Allah herkesin yanındadır da. Niye kasıyorsun? Niye? Niye arkadaş? Düz yol lan burası. Niye kasıyorsun? Düz yolda bile kasıyor. Hadi şehir içinde anlarım. Düz yolda niye kasıyorsun? Evet. on iki otuz sekizde Abo dur. Heh. on iki otuz sekizde varmamız gerekiyormuş. Yükü bırakmamız gerekiyormuş. Yavaşla biraz. Ne olur ne olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Sadece biraz sürttük arabayı. Buna ben kaza bile demiyorum ya. Son beş yüz doksan kilometre. Haydi bakalım.
Ne yapıyorsun, önüme önüme geliyorsun, sonra dörtlü yakıyor. Hemen deyince de dörtlü yakıyor ya, bir şey yaptığımız yok. Hasar bile almadın. Evet. Toplamda iki hasarımız var arkadaşlar. Araç hasarımız bir, dorse hasarımız bir. E, yük hasarımız yok.
Ve sonra solda kalın.
Sağda kalın, solda kalın. Allah. Bak. Dediğim gibi her videoda dediğim çıkıyor ya. Kaza yapmayız diyoruz, kaza yapıyoruz, takla atıyoruz. Neyse. Bu şekilde de gündüz olmuş olur. Şöyle hemen F yedi Enter diyelim. Her işte bir hayır vardır diyelim ve yolumuza devam edelim.
Tekrar hesaplanıyor.
İnşallah bugün açılacak. Evet. Kendine geldi. Araç hasarımız on iki. yüzde on e, dorse hasarımız var.
Size yeni bir rota bulalım.
Hemen servisten hemen bakımı yapalım. İyi, altı binmiş, bir şey yok ya. Tamir et. Gerçi altı bin lirada bugünkü kurla baya bir para yapıyor. Evet, saatimiz sabah yedi otuz dokuz, yedi kırk.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek yolumuza çıkıyoruz. beş yüz elli iki kilometre bir yolumuz var.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün. Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Bekle döneceğim de kırmızı ışık yanıyor ya. Evet, geçti gitti yanımdan araba. Çok güzel. Bazıları duruyor. Dönemiyor benim aracımdan. Mazotumuz zaten var. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle çıktık.
Düz ilerleyin.
Düz gidelim. Peki. İnşallah yetişe de yeşile yetişiriz. Konuşamadım da.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağda kalalım, sağdan çıkalım. Tamam.
Sağ çıkışı kullanın.
Kullanacağım. on beş kırk sekizde orada olmamız gerekiyormuş. Ama ilk dinlenme yerinde videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabi herhangi bir güncelleme gelmezse, gün-, büyük bir güncelleme geldiği zaman yükü de sıfırlıyor. Birkaç kere başıma geldi. Üç kere başıma geldi. Büyük bir güncelleme geldiği zaman ondan sonra yükü sıfırlıyor. Hasarsız bir şekilde yükü teslim ettik diyor. Paranızı da koyduk cebinize diyor. Ama o yükten bir daha
Kavşakta ikinci çıkışı
şey yapamıyoruz. Yol ilerleyemiyoruz.
Şimdiki çıkışı Sağdan devam edin.
Sağdan devam edelim. Tabii ki. <clears throat> Güncelleme geliyor oyuna. Bir giriyorum. Oyun tabii orijinal olduğu için benim de oyun güncelleniyor. Yükünüzü hasarsız bir şekilde teslim ettik diye bana mesaj atıyor oyun. Abim ne yapıyorsun ya? Dibime dibime girmişsin. Hop, hop, hop. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin. Evet, önümüzde bir dinlenme alanı var. Tabii ki uyumayacağız. Videomuzu bitirmek için o dinlenme alanına gireceğiz. Aa, buradaki parklarda ben dinlenemiyorum ki. Nedendir anla anlayamıyorum hani. Şey çıkmıyor.
Yeni rota bulunuyor.
Ha, oluyormuş ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. İsmail'in Oyun Dünyası yüz doksan aboneye ulaştı. Destek olup beğeni atan herkese çok teşekkürler. İnşallah darısı beş yüz abone olsun inşallah. Ee, bu videoya da bir beş kişi on kişi gelirse çok sevinirim. Toplamda iki yüz aboneye ulaşalım artık. Çok istiyorum önce, önce iki yüz sonra beş yüz inşallah. Zaten iki yüz oldu mu beş yüz de kolay olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.